Ben ne bileyim. Görmedim ki doğru dürüst yüzünüzü karanlıkta. Silah falan çektik bir de. Tövbe Olsun Ahmet abi. Sen de görevini yapıyorsun yani sonuçta ne diyelim. Sizin ne işiniz var lan? Çalıntı arabayla bilmem neyle. Abi söyledik ya, bilmiyorduk ki biz. Bilsek yapar mıyız öyle bir şey? Yemin ederim yapmayız. İki gözüm önüme aksın yapmayız ya. Abi biz araba barışın sandık. Vallahi gençler, ben size söyleyeyim yaktınız kendinizi. Karakolda anlatırsınız artık derdini. Ne oldu? Niye durdun ya? İki dakika konuşalım mı sen dışarıda? Ne konuşuyorlar acaba ya? Rahmet sıçtık. Büyük sıçtık. Ulan hep senin yüzünden. Ehliyetim olmadığı için ben ben de şimdi ekstra ceza yiyeceğim. Ama ne koyayım ben daha bu gece çıktım karakoldan ya. Esra'yı da göremedik. Ya sıçayım böyle işin içine ya. Hay hala Esra diyorsun Hikmet ya. Hala Esra diyorsun ya. Abi olur mu öyle şey ya? Oğlum sen de tanıyorsun bu çocukları. Temiz çocuklardır. Yalan söylediklerini de düşünmüyorum ben yani. Anladın mı? Yapmışlar bir hata işte, binmişler arabaya. Bizi de görünce panik yaptılar, bastılar gaza işte. Genç oğlum bu çocuklar, daha lise çağında. Gel kurtaralım bunları, yanmasın başları. Abi yapma, bak başın derde girecek sonra. Bak kardeşim, Barış Leitleri tekrar ortaya çıktı farkındaysan. Bir halt yemişler, ha bak şimdi bu çocukların başına patlayacak. Daha lisede oğlum bunlar. Adları hırsıza çıkarsa kim bilir başlarına neler gelir. Hayatları biter, sicillerine işlenecek sonra. Arabayı böyle buldular sonra da ihbar ettiler. Diyelim geçelim işte. Hadi be oğlum. Abi bu sefer bu ortaya çıkarsa meslekten atılırsın biliyorsun değil mi? Sen raporunda bir şey yazmazsan hiçbir şey olmaz. Satmayacaksın beni herhalde. İyi, ne halin varsa gör. Yalnız beni ileride indir, eve gideceğim ben. Ha bundan sonrasını ben duymadım, görmedim, bilmiyorum. Haberin olsun. Sağ ol kardeşim benim. İyi dinleyin şimdi. Sizi karakola götüreceğiz, ifadenizi alacağız. Diyeceksiniz ki... ...biz bu arabayı böyle çalışır halde bulduk. Cinlere ne bileyim... ...elektronik böyle ha tablet mablet vardı diye. Şüphelendik, polisi aradık. Biz de hemen geldik. Sakın arabayı kullandık falan demiyorsunuz ona göre. Yok demiyoruz. Heyecanladınız mı? Anladık. anladık şimdi. Hadi.